Diyelim ve Fenerbahçe'ye sevgili Doruk'a geçelim. Tabii Fenerbahçe'nin de devre arasında takıma kış transfer sezonu takviye yapmasını bekliyoruz.
Kesinlikle.
Vermaelen isminde nedir son durum?
Şimdi Joey Ferman
Ferman, özür dilerim. Fermaelen nereden?
Sen dedin Fermale mi dedin?
Evet ya, Vermaelen'dir.
bizzat Ertan Torunoğulları'nın istediği bir isimdi. Listede farklı oyuncular vardı bundan 5-6 gün öncesine kadar. Oradan alayım hikayeyi. Tedesco'nun da aslında onay verdiği isimlerden bir tanesi. Ama daha istekli tarafın yönetim olduğunu bir altını çizeyim. Tedesco çünkü, evet, Tedesco'nun da onay verdiği bir isim ama yönetimin Tedesco'ya sunduğu bir futbolcu en başında.
Şaşırdım şu an. Ben Tedesco'nun istediği bir oyuncu diye düşünüyorum.
Çünkü birazdan Maestro'ya geleceğim. Maestro'da da hikaye tam tersinde aslında. Fenerbahçe benim programdan bir 10-15 dakika önce öğrendiğim kadarıyla, gündemde yazmıyor o yüzden söylüyorum. 18 milyon euro son teklifi Fenerbahçe'nin PSV'ye futbolcu için. Futbolcuyla zaten prensip anlaşmasına varıldığını dün sıcak gelişme olarak TRT Spor'da verdik. Ama altında da ekledik. Fenerbahçe diğer alternatiflere de bakacak. Biten bir şey yok. Ama son teklifinin 18 olduğunu öğrendim. Kulüp tarafıyla da net bir anlaşma yok şu an PSV ile. Çünkü onların da istediği 22-23 bandı.
Bu zorunlu satın alma 23 müymüş?
Hayır, serbest kalma bedeli.
Yani pardon serbest kalma.
Evet, 20 milyonun biraz yukarısında.
Yani bir Hollandalı gazeteci 30 milyon avro vesaire yazdı. İşte o 23.
Yani Rick Elfrink var.
Ha.
Rick Elfrink Hollanda'da özellikle PSV'de yanılmayan bir isim. Ama o da 20'nin yukarısında oldu. Ben onunla da konuştum. O da 20'nin yukarısında olduğunu söylüyor. Kulüp kaynakları da. Ama Fenerbahçe biraz daha aşağı iner miyi zorluyor. Ama şu an durdu Ferman transferi. Maestro önerilen isimlerden bir tanesi. Direkt olarak menajer önerisi olarak gündeme geldi Maestro. Ama Tedesco'nun ilk yarıdan bu yana beğendiği bir oyuncu kesinlikle. Çünkü
Göztepe'deki Maestro'dan bahsediyoruz değil mi?
Alanya.
Alanya'daki.
Alanya Spor'daki.
Alanyaspor'daki
Göztepe'de Deniz.
TRT Spor'a verdiği özel röportajda da, sohbet toplantısında da Maestro örneğini verdi. Alanya ile 2-2 berabere kaldığı için Fenerbahçe, hani sorular o minvalde gelmişti. O puan kaybının sebepleri gibi. Göreve geldiğimden bu yana çok sert takımlarla oynadık dedi. Alanya'daki sertliğin örneği de Maestro'ydu. Beğendiği bir isim. Kesin bir şey yok orta saha transferinde. 18 milyon euro Ferman'ın teklifi duruyor. Önerilen Maestro duruyor. Bir aday daha olduğu söyleniyor orta saha için Avrupa'dan. O isme henüz ben ulaşamadım. Şimdi biliyormuş gibi yapıp izleyiciden saklamayayım. Şu an için ulaşamadım. Orta saha transferi bu şekilde.
Biraz Musaba konusuna da değinelim.
Evet.
Ardından Beşiktaş'a geçelim.
Hı hı.
Musaba konusu Fenerbahçe istekli galiba.
Kesinlikle. Hatta bu transferin artık bitme aşamasına geldiğini de öğrendim. Çünkü Samsunspor'un diyecek bir şeyi kalmıyor. Neden? Futbolcunun 6 milyon euroluk bir serbest kalma bedeli var. Türkiye içi 5 milyon da Avrupa'ya. Dolayısıyla ve futbolcuyla görüşüyor Fenerbahçe temsilcisiyle.
700 bin avroluk da bir maaşı var şu anda Samsunspor'da.
Maaşı 700 ama Fenerbahçe'de 1 milyonun da yukarısında olur.
Tabii ki canım yani çok normal.
Yani belki de 1,5 ile 2 arasında olur.
Çok normal. Takımla aradaki uçurumu sağlarsan sıkıntı olur.
Bence 1,5 ile 2 arası olur maaşı diye düşünüyorum. En az 3 yıllık, yani bu sezonu katmayalım, en az 3 yıllık da bir anlaşma olur. Burada tabii Samsunspor yönetiminin şu anda tavrı nasıl bilmiyorum. Sayın Yüksel Yıldırım'ın bazı açıklamalarını görüyorum sosyal medyada. Orada hani kulüple görüşmeler ne durumda onu bilmiyorum çünkü.
Yani şimdi oyuncunun çıkış maddesi olduğu için tabii ki kimse kırıp dökmek istemez hani kulüpleri ama yani sonuçta o çıkış maddesi de yazılmışsa yani
Evet, çıkışma. Heh.
Özür dilerim.
verdiği zaman çıkar yani.
Evet, evet.
Şu dikkatimi çekti. Şimdi Sergen Hoca da Okan Hoca da ikisi de maç sonu basın toplantılarında Süper Lig'den futbolcu transfer etmeyeceğiz dedi, değil mi? Cankat yanlış hatırlamıyorsam Okan Hoca da aynı cümleyi kullandı. Sergen Hoca da
Ya
Ben Sergen Yalçın'ı hatırlıyorum da Okan
kullandı ya.
Okan Hoca'yı ya aslında o minvalde konuşmadı da yine de Sergen Hoca kadar net konuşmadı diyebilirim.
Buruk
Tamam yani ama böyle bir şey oldu. Fenerbahçe ise Domenico Tedesco ise tam aksi. Şimdi adaylara baktığımızda Maestro, Alanyaspor, Musabba, Samsunspor ikisi de.
Yani olamayacak isimler değil, ikisi de başarılı isimler.
o olabilir.
Neden olmasın yani?
Bence zaten
Ve
Evet.
devre
Musaba gibi bir ismin 6 milyon avroluk bir serbest kalma maddesi de bence çok ideal.
Ve
Vallahi ben Maestro'ya daha sıcağım hatta yani.
ikisi de iyi performans.
yani ben de çok beğeniyorum bu arada Maestro'yu. Bana şeyi hatırlatıyor. Badu Ndiaye'nin prime dönemini hatırlatıyor.
Yani tabii Musaba'yla
Şeyleri farklı, yerleri ve tarzları.
farklı mevkiler ama tabii ki ikisi de
Sağda da oynayabiliyor Musaba, solda da. Hatta asıl mevkisi sağymış da sonra Samsunspor'da şu anda sol oynuyor. Bu isimler gündemde. Tedesco takıma uyum sağlayacak futbolcuları istiyor. Her tarafa yıldız doldurmayı sevmiyor. Zaten geçmişten bugüne incelediğimizde Tedesco'yu biraz anlayabiliyoruz. Son olarak Sörloth'u söyleyeceğim. Gündemde olan bir isim. Henüz somut bir şey yok ama Lewandowski, Sörloth, Fenerbahçe buralarda gezintide şu anda.
ikinci turda bunu alalım.
Tamam.
Ali Bey sormuş bu arada Fenerbahçe deyince. Hemen onu da sorayım. Fenerbahçe bir sol bek ya da stoper alma planı var mı?
O zaman ikinci turda sol bek stoperi de yanıt.
Yo hemen bence söyle.
Hayır, var.
Becao gidecek muhtemelen zaten.
<laughs> Becao gidiyor. Archie Brown'un sakatlığı var. Orada Çağlar Söyüncü şu an için yeni yeni dönüyor. Kesinlikle bir sol stoper alacak Fenerbahçe. Sol bek özellikli bir stoper de olabilir. Ayağı biraz daha düzgün bir stoper arıyor Tedesco.
Bu akşam Kadıköy'deki maçta kalelerin fileleri ne renk olacak?
Ben yani onu Doruk söylemeli. Son maçta Sarı Lacivert.
Ben şu an için bilmiyorum. Ama sen file uzmanısın.
Ya ben bu derbide ne olacak diye sana soruyorum.
Ama o bilgi Fenerbahçe Kulübü'nden ben nasıl bilgi alayım ki maç sonu var mı?
Bende var bilgisi. Var.
Bence Sarı Lacivert olur. Çünkü hani
Sence ne olur? Fenerbahçe'ye tekrar geri dönelim. Merak ettiğim konuların başında Anderson Talisca geliyor.
Hı hı.
Sözleşme uzatma durumu söz konusuydu.
Evet.
Nedir durum? Görüşme var mı? Detaylar neler?
Şu anda 10 milyon euro bandında kazanıyor Anderson Talisca ve sezon sonunda bitecek bir sözleşmesi var. Özellikle son haftalardaki performansı sebebiyle sözleşme yenilemek istiyor. Zaten oyuncu tarafı burada mutluydu.
İstiyor diyen de yönetim.
Yönetim. Öyle bir düşünce var yönetimde. Ama oyuncu tarafında da konuştuğumda zaten 2-3 teklif <clears throat> gelmişti Brezilya'dan. Ama bunlar değerlendirmeye bile alınmadı. Çünkü Talisca zaten İstanbul'da çok mutlu. Fenerbahçe'de çok mutlu. Ara ara böyle söylentiler çıktı. Hem kendisi yalanladı hem de benim ulaştığım bilgiler zaten hep o yöndeydi. Türkiye'de kalmak istediği yönde. Dolayısıyla yönetimde böyle bir düşünce var ama yıllık ücret tabii ki şu anki gibi olmayacak.
Ya bir de açık olalım. Yani Brezilya'dan teklifler vardır ama muhtemelen Türkiye'de aldığının onda biri veya beşte biri rakamlardır. Ya çünkü öyle oluyor genelde.
Yani muhtemelen öyledir.
Memleketine giden oyuncular, ya Muslera da şu an düşük bir rakam alıyordur tahminim. Genelde hani orada bir nostalji, bir efendime söyleyeyim böyle ailesine yakın. Bu Brezilyaların bir de Brezilya aşkı var zaten özellikle.
ben bunu söylediğimde burada dalga geçmiştiniz. Yani Güney Amerikalılar özlüyor orayı. Günün sonunda bir şekilde oraya dönmek istiyorlar.
Yani dönebilir ama yani bu sezon için ben zannetmiyorum. Eğer ki yönetimden resmi bir işte 2 sene yıllık 5 milyon vesaire bence oyuncu tarafı kabul eder diye düşünüyorum. Ama 10 değil senelik.
Ya bu normal yani 5 bilmiyorum ya tabii o kulüplerin vereceği kararlar.
Fazla gibi. Yaşı.
Bize böyle bir çırpıda söylemesi kolay geliyor 5 milyon avro falan gibi rakamları.
Sezon sonu 32 yaşında olacak. 2 sezon daha oynar mı? Oynar.
Ya şu disiplinle giderse oynar çok rahat.
Oynar.
Kim?
Talisca.
Çok disiplinli.
Şu ana kadarki istatistikleri ekranda. 17 maçı var ligde. Bu sadece lig değil mi arkadaşlar? 11, evet ilk 11'i 12 kez. Gol beklentisi 8.65.
12 gol çıkarmış oradan.
Yani inanılmaz. 9 golü var. Bir asisti. Şu anda orta saha istatistikleri pas isabet oranı %84. Yani
Şöyle bir istatistiğini de ben ekleyeyim Tuna. Icardi sanırım 78 dakikada bir gol atmış bu sezon ligde.
Doğru.
İkinci sırada da Talisca var, o da 110 dakikada bir gol atmış. Tabii aralarında şöyle bir fark var. Icardi genelde oyunun son bölümünde girip biraz daha hani rakipler yorulduğunda veya...
İkinci sırada kesin Talisca mı var?
Evet. Üçüncü sırada kim var?
Bakmamız lazım. Jota Silva da olabilir.
Var var.
O da kısa sürede çok gol attı Jota Silva ama
Jota.
Belki bir istatistikten dolayı kaynaklı olabilir. Tam bilmiyorum tabii.
ya da atıyorum 5 maç altını çok
Atıyorum.
Çünkü benim son haber yaptığımda 76 dakikada bir Jota atıyordu. Jota sonra bir az 3 golü var ama
Kaç golü var? İşte bundan dolayı bence o istatistikte yok.
Olabilir, olabilir.
yani gol sayısı işte şu golün üstü gibi bir şeyse katılıyorum ama
Yani yoksa
Ya da belli bir dakikanın üzeri ise falan.
bundan sonraki süreçte de Talisca ile alakalı şöyle söyleyeyim. Sakatlığı iyileşip yavaş yavaş form yakaladığında yine aynı şeyi göreceğiz. İyi oyun yok. Ya vay nasıl oynadı? Yani bir Asensio'nun etkisini görmeyeceksiniz. Ama yine 2 asist bir gol ya da 2 gol bir asist görecek.
Yani son 3 maç.
Bu arada Tuna yere düşme oranları çok fazla azaldı. Yani normal şartlarda yani maç içinde 10 kez düşme problemi
Evet, son 3 maçta iyi oyun da var. Oyunun içinde artık.
Hangi maçtaydı o?
yaşıyordu.
Ceza sahası dışından sol ayak Antep maçı mıydı ya?
ceza sahasından sol
Hangi?
En son maçta aldı, kontrol etti, uzak tarafa doğru bıraktı ya.
Free kick.
Yok yok.
Hı, hı.
Ha, içerideki son
İçerideki son
İçerideki son maç neydi ya?
maç Konya.
Konya maçı unuttum.
Konya olabilir şu an.
Neyse. O golü
Yani şu an ayakta kalıyor Tuna.
Konya maçı, Konya.
Yani bir ara
Konya mıydı?
Konya diye hatırlıyorum.
şeyde göremiyorduk. Yani ayakta göremiyorduk. Şu an bir hayli iyi.
ama pozisyonunu da buldu.
Bu maç.
Geldiğinden beri yanlış yerlerde oynatıldı.
Yok, bu maç.
Bunu defalarca söyledik. Yani Talisca'nın yeri, Talisca'nın oyunu, Talisca 9.5.
Ceza sahasının oralar.
Bu kadar.
Talisca forvetin arkasında
Mourinho döneminde defanstan top almaya geliyordu Talisca.
stoperlerin baskısına girmeyecek bir şekilde forvet stoperlerle boğuşacak. Talisca kendine pozisyon.
Aynen öyle.
Yani Doruk daha iyi bilir ama Tedesco ve başkanın dokunuşu da bence inanılmaz. Yani çok iyi
Aynen öyle.
Var tabii canım.
Var mı Fenerbahçe'ye dair başka bir not? Geçelim mi Beşiktaş'a?
Yani son işte bir forvet transferi konuşuluyor.
Oradan bir Galatasaray turu daha yapacağız çünkü.
Yönetimin bir yıldız hediye etmek isteğini biliyorum camiaya.
En-Nesyri gitse de gitmese de mi?
Şu an için öyle görünüyor. Şu an limit bu arada 9-9,5 milyon euro harcama, yani transferdeki limit. Ama hem oyuncu satışları hem de Ataşehir projesinden gelecek tutarlar bu rakamı çok çok yukarıya taşıyacak.
Galatasaray'a geçecekti ama En-Nesyri deyince sence ne olur? Çok kısa.
Her yere öneriliyor şu an. Menajerler tarafından.
Ya onun yerine de bir doldurman lazım ama tabii önce yani. Yani bir isimle anlaşman lazım ki o şekilde göndereceksin. Ya oyuncuyu da küstürmek var.
Yani ondan önce de gönderilebilir.
Ondan önce de gidebilir.
Afrika Kupası'nda ya şu anda. Bir iki tane oradaki golü
LKB atıyor orada da.
LKB attı. Çok felaket bir gol atmış.
Ne gol attı, ne gol attı gördün mü?
Oradaki performansı bu süreci öne çekebilir.
Derbiye dair biraz konuşalım istiyoruz. Fenerbahçe ile başlayalım.
Başlayalım.
Dün sevgili Setenay Cankat'la birlikte Spor Merkezi programındaydık. Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın eksiklerini rica ettik arkadaşlarımızdan. Yani tek ekrana sığmayabilir dediler. Sevgili Kerem eğer hazırsa Fenerbahçe'nin eksiklerini şöyle bir ekrana verebilir miyiz? Bu akşam özelinde eksik futbolcuları Fenerbahçe'den bir görelim. Bir hayli oyuncusu yok. Fenerbahçe'nin evet tek satıra sığmamış, derbide oynayamayacak oyuncular. Ederson yok, Alvarez yok, En-Nesyri, Nene, Talisca, Fred, Duran, Semedo, Brown, İrfan Can Kahveci, Becao, Cenk, Mert Hakan. 11 çıkar mı? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13.
Çıkar.
Buradan bir 11 çıkar herhalde ya. Hani kaleye Ederson'u koy.
Stoper eksik galiba. Yok.
Becao
Tabii
Stoper'de Becao var.
var.
Becao var.
Hadi oraya kimi çekersin?
Alvarez'i çekersin.
O olabilir.
Brown da çekersin. Sol bekte Bir isim daha vardı sanki.
Hücum oyuncusu bol takımın.
Böyle bir...
Hem Talisca hem Duran hem
Yani tam
Yani şu kadro şu an
En-Nesyri.
11 biraz karışık ama tek tek gideceğiz mi oyuncular üzerinden?
senin anlatmak istediğin, ekstra değinmek istediklerin varsa değin.
Heh. Yani şimdi Ederson ve Duran'ın biraz önce de konuştuk, izinli olduğunu söyledik maç takviminden ötürü ki ben açıkçası doğal karşılıyorum. Yani çoğunluk ne düşünüyor bu konuda bilmiyorum ama
Ben eleştirini de çok gördüm. Yani saygı duyanı da gördüm ama yani insanların dini bayramları, evet,
çok gördüm. Sene sonu dini bayramları var ve yılda bir kez oluyor kendileri adına. Bence saygı duymamız gerekiyor.
Bir de Güney Amerikalılar daha o konuda biraz.
dindar oluyorlar.
Tabii çok çok.
Evet.
Talisca da bu arada gitti diye biliyorum.
Ya gider mi? Brezilyalı ülke,
Zaten
Talisca
Güney Amerikalı.
sakatlı.
sakatlık olmasaydı da bence izin alırdı.
Olabilir, olabilir. Çok normal. O da çünkü çok dinine bağlı.
Icardi de gitti mesela. Yani o da
Ya evet, sene sonu oluyordur öyle.
Ya Güney Amerikalılar çok bağlı oluyor.
kızlarıyla alakalı bir durum var, o ayrı ama.
İşte Fred cezalı, kırmızı kart cezalısı.
Dindar oluyorlar.
Talisca son dönem yükselen performansı vardı ama yine sakatlandı. Adale sakatlığı. Yani 3-4 hafta gibi görünüyor.
Yani devre arasında olmayacak takımla beraber ki nasıl
Olmayacak.
Süper Kupacı
dönecek?
Nasıl önce?
olmayacak evet.
Geçen sene hatırlayın yine sezon başında o kampı kaçırdıktan sonra çok ritim bulamamıştı.
Sezon başı.
Biraz tırnak içinde cılız görünüyordu mücadelelerde.
Şu anda Fenerbahçe'nin en formda hücumcularından biri.
Yeni yeni evet.
Anderson Talisca?
Şu an çok iyiydi.
Tabii kesinlikle.
Yeni yeni kendine geldi.
Şu an bence Beşiktaş döneminden daha iyi desem bile böyle bir hani biraz provokatif bir şey
Eyvah.
Eyvah.
Kenan,
Başlıyoruz.
Açıkla açıkla gerçekleri açıkla.
seni şu an alkışlamam lazım.
yok.
<laughs> Üzgünüm. Yani senin ağzından bunu duymak kolay değil.
Evet.
Teşekkür ederiz bu arada.
Yani ama Mustafa'cığım rot balans ayarı alması oyuncunun bir seneyi buldu.
Açıkla gerçekleri.
Ben de zaten bunu dedim. Arabistan'dan, Çin'den oyuncu öyle beklediğiniz gibi gelmiyor.
Tamam, Kenan'dan bunu duyduysak problem yok arkadaşlar. Yeter.
Ama hakikaten şu an bence Beşiktaş'tan daha iyi olabilir yani. Bilmiyorum, neyse.
Fred cezalı dedik. Nene ve En-Nesyri zaten Afrika Kupası'nda. Bir kez daha bakayım. Semedo, Brown sakatlıkları sebebiyle. Alvarez de hakeza aynı şekilde. Diğer futbolcular şu an zaten oynayabilecek statüde değil.
Bana göre bu sezon Fenerbahçe'nin savunma hattında oyun aklı en yüksek seviyede, oyun bilgisi, pozisyon bilgisi, atletik performansı yüksek seviyede olan isim bana göre Semedo. Ama bir türlü şöyle 5 maç, 6 maç, 7 maç ya sakatlık ya bir sıkıntı. Ne kadar sürecek Semedo'nun sakatlığı?
Yani bir ay dendi. Yaklaşık 1,5 haftası da geride kaldı. Yine bu liglere verilen arada çok ciddi bir tedavi süreci geçirecek bütün futbolcular. Yani maç trafiği de olmadığı için sağlık ekibi de rahat rahat bu futbolcularla ilgileniyor ya bu tarz dönemlerde. Biraz daha erkene çekilebilir ama tabii Semedo biraz da yaşı var. Riske edilmesi de zor gibi görüyorum. Tedesco da zaten riski hiç sevmeyen bir teknik adam. Biraz zaman var gibi görünüyor Semedo için.
Bu arada yani şöyle söyleyeyim. Mert Müldür normal şartlarda biraz böyle Fenerbahçe'de zaman zaman yaptığı kritik hamleler nedeniyle Fenerbahçe taraftarı tarafından eleştirilebiliyor ama ya bu sezon biraz sanki aldığı şanslarda Bence çok iyi performans göstermesine rağmen sanki çok fazla görülmüyor gibi. Yani Mert Müldür bence bu sene Semedo'nun boşluğunda bir hayli iyi.
Çok görülmüyor.
Yani hızı, hücuma katkısı, defansa katkısı.
Evet. Hiç kimse bu kadar beklemiyordu bu arada, onu da söyleyeyim.
Yani garip bir şekilde hani vardır ya kolay bir yol. Hemen Mert Müldür zaten konforlu bir alan vesaire Mert Müldür'e.
Yine bir Mert Müldür'de bence bu sezon yine bir yerli vakası yaşanıyor.
Yani o ne demek?
Görünmüyor oynadığı futbol. Bence değerli bir isim.
Bence de. Yani
Milli takımda da bu arada hani bazı oyuncular vardır ya ne kadar oynarsa oynasın milli takımda hep iyi performans sergiler.
Milli takımda da.
Mert bunlardan bir tanesi. Yani milli takımda vasat maçını çok az hatırlıyorum Mert'in. Yani hep 7'nin 8'in üzerinde oynuyor.
evet. Yani üstelik bunların birçoğunda da sol bek oynamasına rağmen. Yani sol bek oynadığı maçlarda bile belli bir performansın altında kalmadı. Bence bu sezon, yani şimdi hafızamda çok iyi değil, bir Mustafa değilim ama yani yaptığı kritik bir hata da
Estağfurullah.
Şeyde
varsa da hani belki bir vardır yani böyle.
Ben hatırladım geçen sezon Gedson.
bir gol yedirmişti Beşiktaş maçında.
Geçen sezon.
Bu sezon, yok ben bu sezon özelinde.
O, bu arada her futbolcuda olabilecek bir şey yani. Bu sezonda olsa da benim için çoğunluk oynadığı futbol yani hata olabiliyor bence.
Şimdi bence biraz karşılıklı gidelim. Beşiktaş'tan da biraz bilgileri alalım. Beşiktaş'ın da eksikleri var. Tabii ki Fenerbahçe kadar değil ama spesifik olarak çok takımı daha etkileyebilir. Fenerbahçe'nin Beşiktaş oranla çok daha geniş bir kadrosu var.
Evet.
Beşiktaş'ın eksikleri